Bak bak burada bak.
Aslında ben hep bunu mucizevi bir dokunuş olarak tanımlıyorum. Bizim yaptığımız mucizevi bir dokunuş. Anne karnında geçirmesi gereken süreyi küvezde bizlerle beraber ve zorlu bir süreç olarak yaşayan prematür bebeklerin hayatlarına dokunmaya çalışıyoruz. Tabii ki bu bebekler sadece erken olarak doğmuyorlar. Erken doğan bu bebeklerin başta akciğer, beyin, kalp, böbrek gibi tüm organ sistemlerinin de gelişmediğini, ona uygun bir tedavi yaklaşımında bulunulması gerektiğini söyleyebiliriz. Bu bebekler ilk başta yeni doğan erken dönemde akciğerleri gelişmediği için sıklıkla ventilatör dediğimiz solunum cihazlarına bağlanmakta. Yine özellikle bin beş yüz gramın altındaki bebeklerin beyin damarları gelişmediği için yaşamın ilk bir haftası içinde beyin damarlarındaki e, hassasiyete bağlı olarak beyin kanamaları görülebilmekte. Yine kalp damarının bir tanesinin açık kalması görülebilmekte. Bağırsaklar gelişmediği için anne sütüyle bile besleseniz bazen bağırsaklarda beslenmeyi tolere etmeme gibi sorunları görebiliyoruz. Uzun dönemde ise yirmi sekiz günden sonrasında özellikle yine retinopati dediğimiz görme sorunları göz damarlarının gelişmemiş olmasına bağlı olarak ortaya çıkabiliyor.
Bebeğimiz bizim iki buçuk ay erken doğdu doğması gerektiğinden. Normalde otuz haftalıkken ama e, dört hafta geriden geliyordu. Gelişim geriliğimiz vardı. E, Doğduktan bir gün sonra hemen ameliyat oldu. E, Bağırsaklarımızda bir sıkıntı vardı. Bunu doktorlarımız anne karnındayken fark etti. E, dokuz yüz gram doğdu. sekiz yüz gramla ameliyata girdi.
Bağırsaklarındaki sıkıntıdan dolayı bağırsakları dışarı çıkartıldı. E, biz o şekilde hastaneden taburcu olduk. E, dört buçuk ay, beş aya yakın e, bağırsakları dışarıda bir şekilde yaşadı. E, bağırsaklarının e, işte torbası vardı. Biz onun temizliğini yapıyorduk. Gerçekten çok zor günlerdi. E, ondan sonra tekrar ameliyata alındı. Bağırsaklarımız içeri alındı. Ondan sonra e, bağırsakları içeri alındıktan iki gün sonra kontrole geldiğimizde tekrar bağırsaklarında bir sıkıntı olduğu söylendi. Kakasını yapamadı ve karnı bayağı bir şişti. Onun için tekrar bir tıbbi müdahale yapıldı. Şu an bir sıkıntımız yok çok şükür. Karnımızda üç dikiş yarasıyla hayatımızı sürdürüyoruz. Çok zor günlerdi. Bundan sonra güzel günler inşallah bizi bekliyor. Toplam bu, bu bağırsaktan parça alma da bir ameliyat oluyor. Hepsi anesteziyle yapılıyor. Üç sefer ameliyat geçirdi. Evet, ilk çocuğumuz. Zaten doktorlarımız da bize diyor ki çok güçlü bir bebeğiniz var. Çünkü ameliyata girdiğinde hani ele avucu alınmıyordu. sekiz yüz gramdı ve dikişleri bile o kadar zor atılmış ki doktorumuz bize dedi ki yani çok güçlü bir oğlunuz var dedi. Biz hani yaşamasına imkan vermiyorduk. Hani bize çünkü doktorlarımız dedi ki her şeye hazırlıklı olun. Hani ölüm var dedi ucunda ve biz hani bizi hep böyle yaptıkları için biz hiçbir şey almadık oğlumuza. Çünkü doğduktan sonra zaten biz kırk beş gün boyunca hiç göremedik. Küveze aldılar, kırk beş gün boyunca bize hiç göstermediler. Hani ölme durumu olduğu için hani aile görmesin, görmediği şekilde daha şey olur diye bize hiç göstermediler. Ta ki durumu iyi olunca yoğun bakıma beni aldılar, ilk ben gördüm. Ondan sonra düzeldik. Şu an çok şükür iyiyiz. Her Bir tek kapı süsü yaptırmıştım.
İsimliği vardı.
Onu da kapıya asmadım. Hani çünkü hep eve üzgün bir şekilde geliyorduk. Diyorlardı ki hani yaşamaz. Allah'a binlerce kez şükürler olsun. Doğalı tam beş buçuk ay oldu. Biz altı sefer hastaneye yatış yaptık.
Oğlumun da çok güçlü olduğunu, yani bu hastanemizdeki doktorlarımıza çok teşekkür ediyoruz. Yani gerçekten ilgi alaka gerçekten çok yüksek. Onların da e, emekleri çok fazla. Prematüre bebeklerde korkmasınlar. Yani e, diğer bebeklere nazaran daha güçlüler. O zamanlar e, tabii ki korkuyorduk. Yani her zaman eşimin yanında olmaya çalıştım. Ama e, hep bir yanım diyordu ki yok, o gelecek yanımıza. Ve geldi yani. Çok şükür.
Çocuğum yirmi dört haftalık doğdu. yedi yüz on gram dünyaya geldi. Neredeyse yaşam sınırı yaşamaz denilen bir bebekti. Çok şükür şu anda düzeltilmiş on bir aylık. Tabii zor süreçlerimiz oldu. Hala da hastanelerde kontrollerimiz devam ediyor. Ama şu an yedi kiloyla <laughs> gayet iyiyiz. İlk çocuğumuzdu. Bizim için ilk ve kötü bir tecrübe oldu ama sonu güzel bitti diyelim. yüz bir gün yoğun bakımda kaldı. Yoğun bakım süreci e, tabii ki zordu. E, pandemi dönemine de denk geldiği için Görmek de sıkıntılıydı. Onun için, onun sağlığı için. Bir şekilde geçti ama şu an anlattığımızda çok zor süreçlerden geçtiğimizi anlıyoruz. Çok şükür diyeyim yani. Doğumdan sonra e, yoğun bakım sürecindeyken beyin kanaması geçirdi. E, çok şükür ondan kaynaklı herhangi bir şey kalmadı. Nöroloji takipliyiz. E, gözümüzle ilgili sıkıntılarımız var. Ameliyat, göz ameliyatları oluyor. Çok zordu. E, ben ilk olarak bebeğimin ayak izini istedim. Belki erken doğan annelere de bu örnek olur bilemiyorum. O ayak izini e, karşıma alıp e, ve süt sağma cihazıyla birlikte her saat sanki çocuğum varmış gibi sağım yaptım ve
Çok mutluyuz ve çok zor dönemler geçirdik. Psikolojik olarak olsun. Ee, çocuk dışarı beklemek, yoğun bakım kapısında beklemek çok zordu bizim için. İlk çocuğumuz, bir de acemiliğimiz de var bu işin içinde gerçekten. Ama çok şükür şu an kucağımda, mutluyuz. Hiç ümidimi kesmedim. İlk doğduğu gün hemen kimliğini çıkardım. O gün evime getirmiş gibi annesine de hep her zaman destek oldum.
yedi aylık doğdu. Gebelik zehirlenmesi yaşadım. otuz dokuz gün küveste kaldı. Çok zor bir süreçti. Allah'a şükürler olsun atlattık. Her şey geride kaldı. Miniğimizin adı Kumsal Defne Şengün. Ee, ku-, isminin anlamı da Kumsal. Eşim bana Kumsal'da evlenme teklif etti. Ben, e, ilk çocuğumu kaybetmiş bir anne olarak bayağı bir zor günler geçirdik. Annemle beraber yedi gün hastanede kaldık.
Ee, çok zorluk atlattık ama şükürler olsun gayet e, mutluyuz artık. Zor bir süreç oldu ne olursa olsun kesinlikle. Eşim özellikle çok bir süreç yaşadı, zor bir.